Teyzem var ya, bence efsunlu. Kadın dün bıçaklandı. Hiçbir şey olmadı maşallah.
Şanslı. Bebeğe de bir şey olmamış.
Hı. Ferhat abiyle araları feci bozuk ama hala. Sabah gördüm. Ferhat abi apar topar çıktı gitti evde.
Cidden mi?
Hı. Yani bence dayanamıyor teyzeme. Bir şey diyeceğim. O bebek olmasa var ya, bebek olmasa bir dakika durmaz yanında. Dün de o bebekten dolayı korktu o kadar.
Yok canım, o kadar da değil.
Ya ben duyduğumu söylüyorum Vildan. İster inan ister inanma.
Hı. Yani aslında evet. Yani 2 haftadır Aslı'nın yüzüne doğru düzgün bakmıyor. Düğünden de resmen gönderdi değil mi? İşte ama o bıçaklanma olunca geri aldı eve. Yani bence de sadece tek engel bebek. İşte Aslı hamile olmasa Ferhat'la aramızda bir şans olabilir. Aramızdaki tek engel bebek olabilir belki de yani.
Öyle mi Vildan? Sence aranızdaki tek engel benim karnımdaki bebek mi?
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Ne dedim peki? Ne dedim, ben mi yanlış duydum? Ha? Yazıklar olsun sana. Sen de annesin, sen nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Bir kadının bebeğini kaybetmesini nasıl bu kadar basit bir şey gibi anlatabiliyorsun? Bunu mu umut ediyorsun? Ben bebeğimi kaybedeceğim. Ferhat'la aranızdaki engel kalkacak. Böyle mi düşünüyorsun? Böyle mi umut ediyorsun?
Yok yok, öyle bir şey yok gerçekten.
Ben duyacağımı duydum Vildan. Ama bence istersen bu söylediklerini git Ferhat'a kendin söyle. Çünkü ben senin yaptığın gibi arkandan dolanıp seni gidip ispiyonlamayacağım. Bakalım o zaman Ferhat senin yüzüne bakacak mı? Bir de ne gör.
Ben bir teyzeme bakayım.
Allah kahretsin.
Ya teyze.
Efendim Jülide.
Ben Vildan'a saçmalama diyordum. Tam o anda geldin.
Ben duyacağımı duydum.
Of yani of.